Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte son karakter Mustang'in kartlarını fullleyeceğiz arkadaşlar. Yani 40 ile 50 seviye arasındaki son karakterden bahsediyorum. Hemen şöyle başlayalım. Yani hangi karakterlerimiz full, hangileri full değil, hızlıca hatta gösterelim. Gördüğünüz gibi nadir ve sıradan karakterlerin hepsi 7. seviye arkadaşlar. Onun dışında efsanevi karakterlerin de kartları tamam. Şöyle hızlıca gösterelim. 6. seviye, 7. seviye devamı. Yani 7 yapmadığımız şunlar kalmış. Onun dışındakiler hep 6, 7, 6, 7. Mustang'in gördüğünüz gibi son 2 kartı var arkadaşlar. Birazdan sizlerle Mustang'i de fullleyeceğiz. Ve Mustang'den sonra hangi karakterleri kart vermeye devam edecek, buna da bakmış olacağız. Sultan karakteri de aynı şekilde 6. seviye olabilir halde. Ruh Avcısı 6. seviye olabilir halde. Onun dışında kalanlar gördüğünüz gibi 6 ve 7. seviye karakterler. Tabii ki destansıları da bu işin içine katmadık. Yılan Kraliçe de 3. seviyede, kartları full. 7. seviye, 6. seviye yapabiliriz onu da. Destansıları tabii ki katmadık işin içine. Destansılarda gördüğünüz gibi şu şekilde Uzay Lord'unu açtık. Uzay Lord'unu inşallah kısa bir zamanda 6. 7. seviye yapabiliriz. Evet, dediğim gibi hemen Mustang'i gidelim, fullleyelim. Şimdi Mustang'i nasıl fullleyelim arkadaşlar? Paket açarak mı yoksa şurada 30 tane Mustang kartımız var, bunu alarak mı yapalım bilemedim. Bu 30 Mustang kartı Türbün Kralı'ndan geldi. Haydi bakalım bunu alarak yapalım. Bir değişiklik olsun. Şu an Mustang'imiz fullenmiş olması lazım. Neredesin Mustang? Hemen gidelim. Heh, gördüm. Evet, Mustang'in kartları fullendi fakat kalanı bize elmas olarak geri dönmesi lazımdı. Dönmedi arkadaşlar. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum. Herhalde birazdan verir mi? Verdi mi şu an? Ha, vermiş arkadaşlar. Bizde 11.900 elmas vardı sanırım videoya girerken. Şu an 11.930 elmas var. Vallahi bilemiyorum, verdi mi vermedi mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle verir onu ya. Oyunu aç, aç kapa yaptığımızda falan verir diye düşünüyorum. O şekilde kalan ödüllerimizi hızlıca alalım. Şurada boş boş ödüller var, hemen alalım arkadaşlar, yer kaplamasın. 2 kat altın seni de alalım. 3 kat puan alalım gitsin ya, şimdi uğraşmayalım onunla. Sınırsız bilet kalsın arkadaşlar, o işime yarayacak, birazdan yine kullanacağım. Bu %1500 taraf şans kartı falan, bunlar da biliyorsunuz altın harcama etkinliğinden geliyor arkadaşlar. O yüzden bu şans kartları bize yaradığı için arkadaşlar her videoda bu altına hücum etkinliğini tamamlamayı düşünüyorum. Çünkü bu şans kartları cidden işimizi görüyor.
Diğer ödüllerimizi hızlıca alalım. Şu an efsanevi paketten hangi kartları verecek merak içerisindeyim. Evet, Kara Büyücü ve Kutsal Savaşçı'ya verdi. Onun dışında Kubit'e de vermiş. Vezir kuyruğumuz da full olduğu için 24 elması da oradan almış olduk. Ödüllerimizi alalım. Hemen diğer efsanevi paketimizi açalım. Şu anda bir Elmas Lig'de olan bir takımda olmadığım için maalesef paketlerden bonus kart alamıyoruz. Lady Harlan'a kart aldık bu sefer. Sonuncu efsanevi paketimizi de açıyoruz. Evet, bu sefer Korkunç Jack'e kart aldık. Gayet güzel diyebiliriz. 48 elması da buradan aldık. Son olarak 40 elmasımızı da aldık. Takım davetleri var. Daha takıma şu anda giremiyorum. 2 saat, 2,5 saat daha beklemem gerekiyor. Hatta şöyle bir denemesini yapalım. Arsızlar takımına <laughs> katıl. Kalan süre 2 saat 31 dakika diyor. Bu şekilde şimdi biz Mustang'imizi fullledik arkadaşlar. Yani kartlarını fullledik. 7. seviye yapmadık tabii ki. Pardon, 6. seviye yapmadık. Daha 7. seviye için zamanımız var. 2 milyon altına şimdi Mustang'i 6. seviye yapıp kullanalım mı arkadaşlar? Böyle bir şey yapma fikri yoktu aklımda ama hadi yapalım. 2 milyon altını bayıldık şu anda. Mustang'imizi 6. seviye yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Mustang'imizin görünümü de bu şekilde değişti. Evet, güzel oldu. Kaç gücüne çıkarttık? 105 gücüne mi çıkarttık? Aynen öyle, 105 gücüne çıkartabilmişiz. Etkinlik kısmına gidelim. Bir tane etkinliğimiz tabii ki tamamlandı. Bakalım biz kaçıncı sıradaymışız? Şu an niye gözükmüyor kaçıncı sırada olduğumuz? Tekrardan girelim. Allah Allah, kaçıncı sırada olduğumuz gözükmüyor. Neyse bakalım, ödüllerimizi alalım. %1500, %1000 ve 5 tane 3x gol. Mustang'i tamamlamış olmamızın bir tane daha güzel tarafı var arkadaşlar. O da şu. Bizim yeraltı kralımızın bir görevi var. Diyor ki Mustang'i 7. seviye yap diyor. Yaparsak 15 kartı buradan alacağız. İskeletoru 7. seviye yap diyor. İskeletor da aynı şekilde 7. seviye olabilir durumda şu an. Bir videomuzda onu yaparız arkadaşlar. Şu an yapamayacağız sanırsam. Yani şu an çünkü yeteri kadar şans kartımız yok. Hani birini geçiririz, diğeri kalır. En iyisi ikisini birlikte bir videomuzda geçirelim. O şekilde. Videomuz 5-6 dakika falan olmuş. Uzun zamandır maçın oyuncusu atmıyorduk. Atalım mı? Reklam izle diyor. Valla reklamı görünce atasım gelmedi arkadaşlar. Gidelim şu Mustang'imizle bir maç atalım. Yalnız biz Mustang'e hiç bir şey eklemedik. Hızlıca şuradan ben bir çıkayım. Ulan Mustang dedik, gidip Flash Punk almışız. Mustang'i hızlıca alalım. Neredesin Mustang? Hemen bakıyorum.
Ulan ben buldum, tamamdır. <laughs> Bir an kör oldum sandım. Artı 8 zıplama tabii ki ekliyoruz. Artı 8 boyutunu ekliyoruz. Sonrasında artı 8 şut. Ve hemen sonrasında da artı 8 hızını ekledik. Geriye 2 tane kaldı. Onlara da bir tane büyük kafa ekleyelim. Bir tane de çift gol mü buzlama mı ne ekleyelim arkadaşlar. Buzlama olabilir aslında ya. Deton oldu <laughs> biraz. Buzlamayı ekleyelim. Bir tık elmas gitti ama 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 çarpı 50'den 300 elması maalesef ki bayıldık. Ama olsun bakalım, Mustang'imizi şimdi sizlerle birlikte deneyeceğiz. Kaç gücüne çıkmıştı ona bakmadık. Neyse bir maç atalım artık ya. Şimdi maça gir çık gir çık söveceksiniz. O yüzden bir maç atalım, maçtan sonra bakalım daha iyi olur. Karşımızda bir klan lideri var. Maalesef ki sağ tarafta oynuyorum. Hiç sevmiyorum sağda oynamayı. Da rakibimiz bot mu ki? Ulan bu kasma ne? Ama ya Rabbim. Ben bu kasmayla vallahi bir şeyler yapamam. Zaten rakibimiz de bot gibi. Hani bot gibiden kasıt bot sanırsam. Alttan bir tane gol attık. Normalde bizim büyük kafa kullanan bir rakibe alttan gol atmamız bir tık zor. Evet, rakibimiz maalesef ki bot çıktı arkadaşlar. Bazıları şey anlıyormuş ya. Hani ben rakibi bot dediğimde rakibi küçümsediğimi anlıyormuş. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Rakibi küçümsediğimden değil, karşımıza ciddi ciddi bot geliyor. Mesela hani botların yapacağı şeyler bellidir. Hani ilk başta özellere basmak, işte bu sol tarafta rakibin türbününü görüyoruz. Türbün kısmında böyle boşluklar oluyorsa büyük ihtimalle bot oluyor arkadaşlar. Mesela bizim türbünümüze bakın, sağ taraftaki bizim türbünümüz. Sağ tarafta hiç boşluk yok. Yani taraftarlarla dolu. Fakat rakibin tarafında böyle bu şekilde boşluklar olursa bot oluyor. Hatta bir videomuzda rakibin bot olup olmadığını anlama diye bir videomuz var. Oradan da izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi küfür emojisi falan atıyor. Genel botların yaptığı şeylerden. Onun dışında mesela nasıl anlayabiliriz? Özel güçleri 6 tane oluyor. Klasiktir. 6'nın ne üstünde olur ne altında olur. 6 tane oluyor bu şekilde. Yani detaylı bir şekilde rakibin nasıl bot olduğunu anlarım, nasıl anlarım diyorsanız bu arada ulan bot neler yapıyorsun? Hayır. Az daha valla bota yenileceğiz. Linç ederler beni arkadaşlar bu YouTube camiasında. O yüzden yenilmeyelim. 7-5 oldu. Ha, nasıl anlayacağım diyorsanız bot olduğunu, dediğim gibi arama kısmına rakibin bot olup olmadığını nasıl anlarız diye yazarsanız büyük ihtimalle çıkar diye düşünüyorum.
O şekilde. Onun dışında tekrar bir maça girmeden önce şu Mustang'in gücüne artık bir bakalım. Az önce bakamamıştık. Tekrardan Mustang'imize giriyoruz. Kaç gücünü çıkartmışız? 113 gücünü çıkartmışız. Şu an için yeterli değil maalesef tabii ki. Yani bizim uzaylı ordumuz 3 seviye haliyle bile 119.5 gücünde. Neyse bakalım biz Mustang'imize devam edelim. Umarım güzel bir rakip gelir. Bot gelmez inşallah. Bakacağız. İnşallah iyi bir rakip gelebilir derken karşımıza yine bot geldi arkadaşlar. Ya bu karakter geliyorsa zaten %99,9 bottur arkadaşlar. O şekilde. Yani zaten türbününü de görüyorsunuz. Türbünde neredeyse taraftar yok. Başta özelleri basıyor falan filan. Bu şekilde. Neyse öne geçelim de çıkalım bu maçtan. Oo, sen neler yapıyorsun? Bot mod dedik. Haydi biz de artık gol. Aa! Arkadaşlar topa nereden vurdu gördünüz mü? Neyse özel bastıracak illa bana. Kendi de bastı gerçi de. <laughs> Biz de basalım. Neyse beraberliği yakalayıp çıkalım. Hadi neyse bir gol daha <laughs> atalım arkadaşlar. Şu an çok şey oldum. Ne yapacağımı bilemedim. Rakibimize bol şans deyip oyunu kapatıyoruz. <laughs> Rakibimizin tabii ki bot. Evet, bu şekilde arkadaşlar son karakter Mustang'i de sizlerle birlikte 6. seviye yapabildik. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu arada Brawl Stars videosu bekleyenleri görüyorum yorumlarda. Brawl Stars kanalımız açıklamada linkte var arkadaşlar. Aynı zamanda YouTube'a Mobloyun BS yazarsanız çıkar. Bu şekilde tekrardan görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.